دوربینه فانوسه دا اصلا خوشم
Tamam
Ters ışık olmasın da ha böyle iyi.
19 kardeşi diye.
Ama
İkisi de derman. Hazır babam
Civate,
İran'dan geliyorum, Tebriz şehrinden. Novruz bayramı olduğu için 13 gün İran'da tatil oluyor. Biz tatili her sene Türkiye'ye geldiğimiz için bu sene de Van şehrini seçtik. Buraya geldik. Herkes sıcakkanlı. Hem İranlılar hem Türkiye'liler. Hepinizden teşekkür ederim. Yemekleriniz iyi, insanlarınız iyi. Çok sağ olun, teşekkür ederim. Gündüzleri de burada alışveriş merkezlerine gidiyoruz. AVM'lere gidiyoruz. Yani elbise olur, aksesuar olur. Hepsini alıyoruz kendimiz için. Akşamlarda eğlence mekanlarına gidiyoruz. Güzellikle büyük büyük eğlence mekanları var. Eğlence mekanları çok iyi, fiyatları çok iyi.
Biz dün geldik buraya. Biraz şehir turnuvasına çıkmışız. Yarın gemiyle deniz kıyısına gideceğiz. Öyle gezmeli yerlerine bakıyoruz. Şimdi şehre dolanıyoruz. Van kötü değil ama şehrin vücudu sanki böyle solgun gibi görüyorum. Çok fazla temiz değil. O biraz benim için sorundur. Yani biraz temizlik konusunda daha fazla iyileşseler bence daha iyi olur.
Ben Hamit, karım Sümeyye.
Nereden geliyorsunuz?
Tebriz'den, Tebriz şehrinden geliyoruz.
Nasıl buldunuz Van'ı? Neler yapıyorsunuz?
Çok güzel. İnsanlar çok, nasıl söyleyeyim, sıcak, çok samimi. Gızalar çok, gıza ne diyorlar?
Yemek.
Yemekler çok tatlı, çok lezzetli. Her yeri gezdik. Yarın evet, Gemiyle gezmeye gideceğiz.
Yarın.
Çok güzeldi.
Güzel.
Çok gezmeli yerler vardı.
Nereleri gezdiniz Van'da?
Şu an AVM'ye gittik. Yarın da adaya gideceğiz.
Adaya gideceğiz.
Evet.
Güzel, Van'ı seviyorsunuz.
Evet.
Çok güzel. Bugün gelmişiz zaten. 3 gün buradayız. <laughs> Gündüz alışveriş yapıyoruz. Geceler eğlence merkezine gidiyoruz. Çok güzel.
Biz İran'dan geliyoruz. Van güzel abi, çok geliyoruz buraya. Van'da yani alışveriş, uçak biletlerini buradan götürüyoruz. Gündüz alışveriş, gece de eğlence merkezi.
Novruz Bayramı için buraya geldik. İsmim Dina. Alışveriş yapmak için geldik. Novruz Bayramı için geldik. Van'ı tercih ederiz. Galasına gittik. Böyle. Van'ın kalasına gittik. Alışveriş yapmak için gittik. Van'ı tercih ediyoruz. Alışveriş yapmak için, mezhebi yerlere gitmek için.
Novruz bayramı üçün dolanmaq üçün gəlmişik bura, alışveriş üçün və səyahət.
Bu yıla Nevruz'a iyi giremedik. Çünkü İran'da ekonomik kriz olsun, Türkiye'deki şartlar olsun. Yani uçtu başını aldı gitti. Yani İranlılar da şimdi turist olarak geliyorlar. Ama bu sene istediğimizi bulamadık. Yani gezme amaçları geliyorlar. Bunlar turdur, adadır, ters evdir. Geceleri de gelip işte diskolarda eğleniyorlar. Günün stresini atıp otellerine gidiyorlar.
Van çok güzeldir. İranlıları da buraya serbest olduğundan dolayı, rahat geziyorlardan dolayı burayı seçiyorlar gelmek için. Biz de mutluyuz İranları arkadaşlarımız için. Gündüz alışverişe geçiyorlar, turu geziyorlar. Van'ı iyi güzel mekanlarını geçiyorlar. Gece de eğlence mekanlarını geliyorlar eğlenmek için. Biz de mutluyuz, onların yanında eğleniyoruz. Yani Nevruz'da bütün İranların kutlu olsun derim.
Gündüz alışverişteyiz. Geceler de eğlence mekanları akın ediyoruz. Yani gördüğünüz gibi her yer dolu. Tabii ki Van'da şu an yani İranlar akın etmiş. Durum çok iyi. Her şey için çok teşekkür ederiz ilginiz için. Van yani bu kaç son yıllar için İranlar için çok destek veren bir bölgedir. Ama biz bir İranlı olarak yani beklentimiz budur. Yardım etsinler. Yani Van Kalesi'dir, Aktarma Adası'dır, Van Mall'dır, Van AVM'dir. Destek versinler.
Biz Xoy'dan buraya katıldık. Biz Navruz Bayramı için buraya her gün yolcu taşırız. Onun için bir de yolcularımız çok iyi oldu. Geldiği için burada bizlerden çok hoşlandılar Van'a geldiği için. Daha ne istersen ben o diyebilirim. Biz burada Kala'ya gittik. Ondan sonra Edremit'e gittik burada. Yolcularımız çok hoşlandılar oralarda.